Merhabalar, bugün sizlere Bhastrika yani körük nefesinden bahsedeceğim. Uygulaması, Bhastrika'nın uygulaması, omuzlar, omurilik dik bir şekilde duruyoruz. Gözlerimizi hafif kapatıp dilimiz her zaman fire point noktasında, yani üst damağımızla ön dişlerimizin birleştiği noktada. Bu nefeste burnumuzdan eforlu bir şekilde nefes alıp burnumuzdan tekrar eforlu bir şekilde, hızlı bir şekilde nefes veriyoruz. 10 set uyguladığımızda burnumuzdan şiddetli bir şekilde nefesi verdiğimizde Maha Bandhas yapıyoruz. Yani en son 10 setten sonra 3 enerji noktamızı kitleyip, yani anüsümüzü kitleyip yukarı çekiyoruz. Göbek deliğimizi omuriliğe doğru çekiyoruz ve çenemizi kilitliyoruz. Yani bu şekilde kalıp nefesi verdikten sonra nefes almadan nefesimizi tutarak tutabildiğimiz kadar tutuyoruz. Bunu 10 set aralarında yapıyoruz. Şimdi Bhastrika'nın faydaları nelerdir? Yani bu Bhastrika nefesini yaptığımızda bize ne gibi faydaları olur? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında birçok faydaları var. En önemlilerini bahsedersek eğer, metabolizmayı hızlandırıyor. Yağ yakımını hızlandırdığı için zayıflamamıza büyük katkısı oluyor. Kolesterolü düşürüyor, kan şekerini düşürüyor. Kan dolaşımımızı hızlandırdığımızdan saç diplerimizde kepek oluşumunu engelliyor. Varislerimize iyi geliyor. Bütün vücudumuzda kan dolaşımımızı tekrar hızlandırdığından varislere iyi geliyor. Kanser riskini azaltıyor. Tiroid bezlerimize gayet iyi geliyor. Yani Bhastrika körük nefesinin birçok vücudumuzdaki birçok şeye fayda sağladığını görebiliyoruz. Şimdi Bhastrika körük nefesini birlikte uygulayacağız. Uygularken biraz önce bahsettiğim gibi dik, omurumuz dik, omurga iliğimiz dik, gözlerimiz hafif kapalı, dilimiz fire point'te, ellerimiz gayet rahat bir şekilde, kuvvetli bir şekilde burundan nefes alıp kuvvetli bir şekilde burundan nefes vereceğiz. Nefes alıp verirken bunun kuvvetli olması çok önemli ve göğüs ve karnımızı kullanacağız. Yani diyaframa bağlı kalmayabiliriz. O yüzden gayet rahat bir şekilde göğüs ve karın nefesimizi kullanabiliriz. Evet, şimdi 10 set olarak başlıyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz.
10. kerede burnumuzdan nefesi verdiğimizde tekrar nefes almadan dediğimiz gibi Mahabandras yani 3 enerji noktamızı kilitliyoruz. Nefesi burnumuzdan kuvvetli bir şekilde verdik ve 3 enerji noktamızı kilitliyoruz. Anüsümüzü kilitleyip yukarı doğru çekiyoruz. Göbeğimizi kilitleyip omuriliğe çekiyoruz ve çenemizi kilitliyoruz. Bu şekilde 10 kez uyguladıktan sonra nefesi verirken tutabildiğimiz kadar nefesimizi tutuyoruz. Eğer nefesimizi tutarken bir rahatsızlık, bir sıkıntı hissederseniz normal nefesinize geri dönebilirsiniz. Bunda kendinizi hiçbir zaman zorlamıyorsunuz. Şimdi bu burundan kuvvetli bir şekilde nefes alıp burundan kuvvetli bir şekilde nefes vermemizi 10 set olarak yapabiliriz günde. 20 set olarak yapabiliriz. Setlerin arasında Mahabandras dediğimiz uygulamayı da muhakkak yapalım. Endokrin yani tiroidlerimize çok iyi geliyor. Bir de şöyle bir önemli noktaya değineyim. Vücut ısımızı yükselttiğinden dolayı, bize canlılık verdiğinden dolayı bu Bhastrika nefesi, bunu gece yatmadan önce uygulamayalım. Gündüz uygularsak daha iyi bir verim alabiliyoruz. Ve ne diyoruz? Mutlu kalın, nefesle kalın.